Hukuk nedir bilmiyorlar. Hukukun üstünlüğü nedir bilmiyorlar. Devlet tecrübesi nedir bilmiyorlar. Devlet nedir bilmiyorlar. Ben devleti şirket gibi yöneteceğim diyor. İstediğim gibi yönetirim diyor. Değerli arkadaşlarım, şu soruyu soruyorum. Türkiye Cumhuriyeti sizin babanızın çiftliği mi siz şirket gibi yöneteceksiniz? Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları senin müşterin mi sen oturup burayı çiftlik gibi yöneteceksin? Türkiye Cumhuriyeti'ni şirket gibi yönettikleri için fabrikaları, tarlaları, arazileri hepsini yandaşlarına haraç mezat peşkeş çektiler. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti'ni şirket gibi yönettikleri için devletin kasalarını çocuklarının yatak odalarına taşıdılar. Bilmiyor muyuz biz bunları? Siyasal iktidarlar devlet olmak için gelmezler. Devleti yönetmek için gelirler. Nasıl yönetecekler? Hukukun üstünlüğü kuralı içinde devleti yönetecekler. Vatandaş yetki veriyor sana. Dört yıl süreyle git, devleti yönet diyor. Devlet ol demiyor onlar. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti devletini kendi şirketleri olarak algıladılar ve öyle yönettiler. Vatandaşları borç batağına soktular. Yine şirket gibi yönettikleri için son üç ayda vatandaşın sırtına Merkez Bankası ile oynayarak doksan milyar liralık yük yüklediler. Eski parayla doksan katrilyon lira. Sadece bu mu? Hayır. Türkiye Cumhuriyeti'ni şirket anlayışıyla yönettikleri için vatandaşlar bankalara yüz seksen bir milyar lira son yedi yılda faiz ödediler. yüz seksen bir milyar lira. Diyorlar faiz lobisi. Lobinin başkanı sensin zaten. Şirketin başkanı değil misin sen? Şunu yine söylüyorum. İşsizlik var. Yoksulluk var. Emeklinin durumu iyi değil. Size sözüm söz. Emekliye söz. Diyorlar ki parayı veremezsin. Önümüzdeki salı emeklere söylüyorum. Önümüzdeki salı beni dinleyin. Size sözüm söz dedim. Onu nasıl olduğunu size anlatacağım. Sözüm söz. Size Ramazan bayramında, Kurban bayramında birer maaş ikramiye vereceğim. Sözüm söz, sözüm namus sözüdür. A K P sözü değil.